Merhaba, e, D K V Box dört nokta üç sürüm güncellemesi oldu. Bundan sonra ayarlar anlatacağım şekilde olacak. E, cihazın sağına ya da soluna basılı tutuyoruz. Menü geliyor. Menüyü gördünüz. Main menu yazıyor. İngilizce olmasına dikkat edelim. Sonra bir kere aşağı basıyoruz. Axles Trailer yazısı geliyor. Bunu sağa basıyoruz. OK yazısının oldu sağ tarafa. Burada Axles Trailer yazısı e, sıfır gelecek. Siz bunu aşağı ya da yukarı tuşlarla hareket ettirerek üç yapacaksınız. Sonra da okeyliyorsunuz. Dıt diye bir ses geliyor. Sonra sola basıyoruz. Tekrar aşağı basıyoruz. Weight debug yazıyor. Bu Almanya e, tonajı demek. Bunu da okeyliyoruz sağa basıp. Burada e, Almanya tonajı yedi buçuk ton, e, yedi buçuk on iki, on iki buçuk on sekiz arası, bir de on sekiz üstü olacak. on sekiz T bu şekilde gözükecek. Bunu da okeyliyoruz. Dit yapıyor. Sonra ana ekrana geliyoruz. Ana ekrana geldiğimizde sol tarafta plakanız, e, ilgili ülke, sağ tarafta şase e, ve çekici dahil toplam beş aks, altta da euro sınıfınız gözükecek. Bu kadar.